Merhabalar. Son zamanda Türkiye'de de çok rağbet gören Diamond Painting hakkında biraz bilgi vermek istedim. Bu tamamen acemice çekilmiş bir video. Amacım YouTuber'lık vesaire değil. Ee, ben e, The Milkmaid e, adlı Johannes Vermeer'ın e, çok ünlü bir e, eserini e, ele aldım. E, ve bu paketin içerisinden, bu bir kutu, e, küçük küçük paketler çıkıyor. Bu paketlerin içerisinde hem harfler hem rakamlarla e, küçük paketçikler göreceksiniz. E, renkli renkli boncukların yer aldığı paketler bunlar. Bir kullanma kılavuzu var ki sonradan unutursanız eğer renkleri göstermesi açısından. Ee, küçük bir tabakçık var ya da tepsicik de diyebiliriz. Ee, bunun içerisine boncukları koyacağız. Ee, bir yapışkanlı kalem ve bir de yapıştırma var. Şimdi e, yapışkanımızı şöyle yapıyoruz. Bu kalemle şuraya şöyle batırdığınız zaman buradan böyle içine hemen küçük bir parça pembeliğin girdiğini göreceksiniz bir yapışkanın. E, ve şuraya da boncuklarımızı dökeceğiz. Şimdi ben e, göstermek için size yapışkanlı kağıdında daha önce biraz çalışma yaptım. E, şu aslında konunun tamamı bu. Yani bunun tamamı bu harfler ve e, rakamlar doğrultusunda küçük boncukların yapıştırılmasıyla tamamlanacak bir e, hobi eseri olacak diyelim. Şöyle sağ taraftan ben açtım ve biraz yapıştırmaya başladım. Göreceksiniz ki buralarda yapışmış boncuklar var. Tümünün dolduğunu düşünün. Çok da güzel bir aktivite oluyor. E tabii biraz sabır işi e, ve biraz zaman isteyen bir iş. O yüzden de sadece hani boş vakitlerinizde yapabileceğiniz, e, biraz zaman ayırarak e, kafa boşaltacağınız bir aktivite diyebilirim. Şimdi ilgili e, hani hangi harfi yapacaksam, ben şimdi R harfinden biraz yapmak istiyorum. Buradan biraz boncuk boşaltıyorum e, küçük tabağa. Ve göreceksiniz ki şimdi bunu şöyle bir sallıyorum. Sallamak ne için? Burada boncukların biraz daha düzleşmesi için. Yani boncuğu e, yapıştırırken şu ters dönmüşleri değil de şu düz olanlar, şu tarafa girmiş olanları alacağım. Dolayısıyla arada bir sallamak sizin için e, faydalı bir hale gelecek. Yapışkanımı almıştım zaten, kalemimi. Şöyle yaptığım anda bakın hemen çok kolay şekilde yapışıyor ve R harfinin olduğu yere yapıştırmamı yapıyorum. Tekrar aynı işlem. Tekrar. Yani bu böyle devam eden bir yapıştırma işlemi aslında. Sadece dediğim gibi yani çok bir şey düşünmek istemediğinizde, biraz kafa boşaltmak istediğinizde, başka şeylere odaklanmak istediğinizde yapabileceğiniz güzel bir aktivite. Ee, bu boncukları nasıl muhafaza ediyorum kısmına gelince, e, yani bazı e, Diamond Painting kutularının içerisinden özel bir plastik kutu çıkıyor ve siz onlara göre ayrıştırabiliyorsunuz. Ama bazılarından da çıkmıyor. Benimkiler böyle paket paket çıkmıştı. E, bu kutularda böyle e, beş ya da altı euroya satılıyor. En pahalısı, yani bu özellikle bir e, ünlü bir eser olduğu için ben bunu beş euroya almıştım.
Ee, ama diğerleri işte biraz daha e, ucuz fiyatlara da olabiliyor. Bunların çocuklar için olanları var, büyükler için olanları var. Değişiklik gösteriyor boyutlar ve e, esere göre. E, ve burada da göreceksiniz, ben normal paket lastiğiyle bağladım her paketi. Burada önemli olan tek şey üstündeki harfi ya da sayıyı kaybetmemek. Mesela ben bakıyorum burada. Bu benim W. E, çünkü ileride sadece burada kullanmak için değil bu boncuklar. İleride göreceğim ki farklı yerlerde de aynı harfi göreceğim. Dolayısıyla boncuğumun paketini, sayısını ve harfini kaybetmek istemiyorum. Bu böyle bir aktivite. Umarım ki keyif alacağınız bir hobi olur. Dediğim gibi kafa boşaltmak için çok güzel gelen bir aktivite benim için ve çok da keyif alıyorum. Umuyorum siz de bu videoyu keyifle izlersiniz ve işinize yarar. Teşekkürler.